A K P'nin meşhur algı haberleri. Bilindiği üzere on gün evvel emeklilerden kesinti yapılacağına dair iddia sosyal medyada etkili oldu. yirmi beş otuz yıl emek veren emeklilerden yapılacak kesinti sadece asgari ücretin altında maaşla geçinmeye çalışan emeklilerden değil, toplumun çoğu kesiminden de tepkilere sebep oldu. Daha sonra S G K'dan hemen bu haberin aslı olmadığına dair paylaşım yapıldı. Peki S G K neden bu açıklamayı yaptı? A K P'nin emeklilerden yapmayı planladığı kesinti toplumsal tepkiye sebep olmasaydı A K P bu kesintiyi yapacaktı. Zaten her gün oy potansiyelini kaybeden A K P bu kesintiyi yaptığı takdirde emeklilerden ve duyarlı, empati yapmasını bilen vatandaşlardan tepki gelmesi A K P'nin geri adım atmasına ve S G K'nın böyle bir kesintinin söz konusu olmadığını sitesinden ilanen duyurmasına sebep oldu. Buradan emeklilerimizden yapılacak kesintiye tepkisiz kalmayan duyarlı vatandaşlarımıza şahsımca çok teşekkür ederim.